Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel boğalar için, ay yükselen güneş burcu boğa olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin. Evet, siz de güzelce niyetlerinizi edin. Ben dediğim gibi her zaman sözlerimin arkasındayım. Ben buradayım. Size güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Sadece tek ricam desteğiniz. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Güzel kardeşlerim, bakın devenin kafası gözüktü. Devenin kafası gözüktü. Devamı da gelir inşallah. Düşünüyorsunuz. Kafanızda böyle nasıl diyeyim, deve bildiğiniz üzere mülktür, e, gelirdir. E, kafası gözüktü. Birazcık şey devamını da bekliyorsunuz. Kafası buradaysa <laughs> gövdesi nerede diye. Evet, e, hayırlısıyla olsun. Evet, güzel niyetlerimizi edelim. Şöylece neyse halimiz diye. Şöylece de bir kaldıralım bakalım. Evet güzel kardeşlerim, bakalım. Evet. Şöylece de baktığımızda, baktığımızda şöyle bakın etrafınızın gayet iyi, ferah, aydınlıklı bir şekilde aydınlandığını görüyorum ve harflerinde çok hemen hızlıcana geçelim. M, M harfi, F harfi, e, M, F, A harfi, N harfi ni gördüm. Şimdi bir de H harfi var. Bayağı böyle bir yoğunluk içine gireceksiniz. Kalabalıklar içine gireceksiniz. Hani isminizde soy isminizde olabilir. Ee, ya da hani böyle çok kalabalık sevdiklerinizle, ailenizle birlikte sanki böyle bir kamp gibi bir yerde hani böyle güzel bir şey e, edinim yapacaksınız. Bu da yakın bir zamanda olacak. Hani böyle on beş gün bir ay gibi onun için e, çalışmalara başladınız. Kimileri ya hemen böyle daha önce atılım yapacak, kimisi de biraz belli bir zaman sonra bu olaylar gerçekleşecek. Çok güzel böyle güzel böyle sanki kamp gibi mi, büyük bir piknik gibi mi ya da onun benzeri gibi ama çok böyle hani e, nasıl diyeyim, bir amaç için buraya gidilecek ve buradan da e, bir şeyler de bir amaç için gidilecek, bir şeyler de konuşulacak, anlaşılacak. beş de çıkmış. beş vak beşli bir vakitlerde gözüküyor. E, yollarınızda hani böyle nasıl diyeyim, engelleriniz yok. Gayet engeller yok. Yollarınız açık. Bakın Boğa burcunda e, şurada baktığımda evet bir boğa simgesi de çıktığını da görüyorum. Kendi e, burcunuzdaki e, ulaşacak bir aydınlanma, bir ferahlanma var. Şurada da rakamlar var. E, bazı şeylerde kafa şeyiniz, kafanızda bazı şeyler tam oturmamış. Biraz şeyler, hani yapacağınız hamlelerde, kararlarda birazcık kafa karışıklığı gördüm ben boğalarda. E, her ne olursa olsun dediğim gibi desteklerinizi alırsanız atacağınız hamlelerde başarı sizler için e, gelecektir, açılacaktır. Çok güzel bir sayfa açılacak. Hayatınızda atmak istediğiniz her neyse artık imza mıdır, yeni başlangıç mıdır, veya başka bir şey midir, iş hayatı gibi de olabilir. Yaptığınız hamlede güzel bir atılım görüyorum. Ee, güzel bir aydınlanma görüyorum. Güzellikler. Belki şimdiye kadar bu kadar hani bazı hani e, kaybedişler olsa da bundan sonra güzel temiz bir sayfanın açıldığını da görüyorum güzel kardeşlerime. Şurada da iki tane halkanın bir dileğinizin olduğunu, bir de bak, bak gördüğümüz gibi rakamlar ve harflerin yan yana size bir şeylerin simgelediğini, bekar kardeşlerimizin içinde istedikleri yüzüklerin onlara doğru geldiğini görüyorum. Hayırlarla, iyiliklerle gelsin. Umarım e, iyi yüzükler, iyi hayırlı kişilerle birlikte gelsin ve rakamların da getirdiği bir hayırlar olsun. Umarım genç kızlar için diyorum. Onların gönüllerinden istediği o zengin, <laughs> yakışıklı kişi gelir. Siz çünkü güce ve sizin için birlikte hani ilk öncelik güç, maddiyat ve yak- yani yakışıklılık hepsi birden olsun. Yani şöyle de bir şey var. Bir taraf tam hani her şeyin de tam olmasını istiyorsunuz da hepsi de tam olursa çok iyi olur da işte bazı şeylerde de eksikleri de tamamlarsınız güzel kardeşlerim. Ee, güzellikler. Şöyle de bakın hane içinde e, bir araya gelinecek. E, nasıl diyeyim? Sevdiklerinizle birlikte bakın bir kazançlarınızın, burada da zaten fincanda da söylediğim gibi başladığınız bir işin kazancını ve onun getirilerini görüyorum. Şurada da bakın iki kişinin birbirlerine aşk dolu, birbirlerine nasıl da baktıklarını, çok güzel bir birlikteliğe doğru olduğunu görüyorum. Umarım bunların da güzel bir şekilde buradaki gördüğüm yüzükle birlikte güzel atılımlarını da görebilirim. Burada da yine harfler aynı şekilde çıkmış. F harfi e, özellikle e, F harfi isminde soy isminde olanlar, e, F harfi şu içinde de zaten e, fincanda da H harfi de gördüydüm. A harfi de var. Bakın istedikleri şekilde o yüzükle birlikte muratlarına bir şekilde güzel bir şekilde gittiklerini gördüm. Hedeflerini gördüm. Konuşmalar olacak, karşılıklı diyaloglar olacak. E, ikili, üçlü, dörtlü hatta böyle bir araya gelinecek. Aile bireyleri toplanacak. Hane ile ilgili güzel konuşmalar yapılacak. Size e, birileri bir şeyler getirecek. Söylenenler size doğru gelecek. Siz de e, Bir, hani güvendiğiniz arkadaşlar da olabilir, hane içindeki kişiler de olabilir. Bana sanki daha çok aile bireyleriyle birlikte bir araya geleceksiniz. Bir konu hakkında konuşulacak, bir konu hakkında karar verilecek ve aydınlıklı olacak. Bunun kararlarının sonucunda güzel bir aydınlanma, hanenin etrafına çok güzel bir ay doğacak. Güzel kararlar alınmasıyla birlikte güzel bir şeylere de adım atılacak güzel kardeşlerim. Şöylece de baktığımızda evet, e, bazı şeylerde gizemiyle birlikte bir şeylerin de kat kat yükseldiğini görüyorum. E, birisi var, bu yükü daha çok e, yükü üstüne çok bindiriyor. Belki e, umarım siz değilsinizdir. Çünkü bu kişinin üstüne o kadar yükler bindirilmiş ki önce bir hafiftenmiş. Ama sonradan siz e, sizseniz sesinizi çıkarmadıkça bu kişinin üstüne daha çok daha çok bir şekilde o yükler verilmiş. Bence e, kendinizi de o kadar da ezdirmeyin güzel kardeşlerim. Sesinizi e, artık bir şekilde de söyleyin, gösterin. Her şeyin hani eşit bir şekilde e, yüklerin de hani yük dediğim hani sorumluluk oluyor. E, sizin kapasitenizin üstünde size bazı sorumlulukların verdiğinde kabul etmeyin. İş hayatınızda olsun, çevrenizde olsun, arkadaş olsun, çevresel hayatı, aile, her ne konuda olursa olsun kaldırabileceğiniz yükleri kaldırın. Hani sorumluluklarınızın e, birden fazlasını almanız da sizin sağlığınızdan sizi strese sokuyor. Gördüğüm gibi bel, boyun e, gibi tutulmalar, stresten dolayı bazılarınızda uyuyamamalar düşünceleri e, görüyorum. Onun için e, kaldırabileceğiniz kadar sorumluluklarınızı alın güzellikler. E, gerisinde de şöyle baktığımızda da e, dediğim gibi maddi manevi kazançlarınız da var, atılımlarınız da var. E, artık e, gücünüzün de farkına e, vardınız ve varın de diyorum. Çünkü siz her şeyi kendiniz kazana kazana hani her şeyi başararak alıyorsunuz. Bir şeyi de keyfi hani bırakmıyorsunuz. O şeyi kazanana kadar, e, size gelene kadar bayağı uğraşlar veriyorsunuz. Hak ediyorsunuz da. Hak ettiğinizi alıyorsunuz. Kimse size gelip de hediye şeklinde vermiyor. Çünkü çabalıyorsunuz. E, çabalarınızın sonu, sonrasında da kazanıyorsunuz. Burada ben burada çok gördüğüm kadarıyla bayağı emek var güzellikler. Ee, bir de sevdiklerinizle birlikte bir araya gelip böyle bir halay yani tarzında bir şeyler çekeceksiniz. Üstünde de bir kalp olayı var. Ee, sanki böyle iki kişinin sözü nişanı da olabilir ya da ona benzeri bir durum da olabilir. Bir araya gelinecek o kişiler için e, bir sevdiklerinizde umarım sizin içindir. E, güzel kardeşlerim, e, en iyi güzel şeyler sizlerin e, olsun diyorum. Şurada da e, nasıl diyeyim? Hmm, şöyle yine bir harf şeyi var. E, böyle halka F, O, C, E, gördüklerim siz kendiniz olanları uyanları alın. E, güzel bir gelişmeler olacak. Bakın şurada da A harfi var. Güzel bazı güzel gelişmeler olacak. E, ferahlanmış şurada da beşli bir vakitlerde e, bu olaylar olacak. beş gün, beş hafta, ayın beşi gibi. Yani e, size ne, ne, nasıl geliyorsa onu da bir şekilde alın. Şurada da böyle bir şeyler, ikramlar gibi bir şeyler olacak. Evet, güzellikler. Bugünlük de bu kadar. Evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evren size en güzel şeyleri getirir. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.